Bülent Ersoy ile ile birlikte sundukları, Benzemez Kimse Bize, programı sadece iki bölümde yayından kaldırılan Mustafa Keser, Instagram'da yayınladığı mesajda partnerine, yersiz kapris, suçlamasında bulundu. Olay yaratacak açıklamalarım olacak, diyen yetmiş altı yaşındaki sanatçı, yaşananların perde arkasını YouTube kanalında anlattı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben Bülent Ersoy ile sahnede hiç çalışmadım ama tabi huyunu, suyunu, sahnede neler yapıyor oradan buradan müzisyenlerden suyarız hep. Yapılan yanlışlar, davranış bozuklukları. Teklif bana yapımcı Polat Yağcı kardeşim tarafından geldiğinde ben pek sıcak bakmadım. Polatcığım biz yapamayız, dedim. İnsani yapımız bir değil, ahlaki yapımız bir değil. Abi bu çok iyi olacak, dedi. İçimde endişeler olmasına rağmen kabul ettim. Ben düşündüm ki, bu arkadaştan yaşça da büyüğüm, sanatça da büyüğüm. Bizim yanımızda yanlış bir hareket, ters bir hareket yapmaz, musiki açısından da sanat açısından da yapmaz diye düşündüm. Yanılmışım. Elimden geldiğince programı yürütmeye çalıştım, onun açıklarını kapatmaya çalıştım. Ben elli altı yıllık sanat hayatımda işime elli altı saniye geç kalmadım. on dört sıfır sıfır'te yapılacak çekim için on üç otuzda oradaydım. Bekle ki zat-ı muhterem gelecek. Saat on altı sıfır sıfırda çıktı geldi. Bu nedir? Saygı yok. Bir makyaja girdi, dört saat. Akşam yirmi sıfır sıfırda çıktı. Başlar başlamaz olumlu düşüncelerimin yanlış olduğunu fark ettim. Zat-ı muhterem zannetti ki, ondan rol çalıyorum. Benim rol çalmaya ihtiyacım yok. Kuliste çektim kenara, bunu ona da söyledim. Bizimle yüz kişi çalışıyor, dörtle çarpsan dört yüz kişinin ekmek yemesine vesile olmuşuz. Yerli yersiz kaprisler yapma dedim. Sen de şarkıları söyle, adam gibi işimizi yapalım gidelim. Ben senden yaşça büyüğüm, otuz yıllık da canlı yayın tecrübem var. Müsaade et ben sunayım edeyim, su gibi aksın program. Dedim. Tamam, dedi. İlk programda o kadar toz kalkmadı ama ikinci programda karşısında sanki hizmetçisi var, marabası var gibi muamele etti bana.
Ben ondan altı ila yedi yaş büyük bir adamım. Bana oradan, Keser R R R, diye bağırıyor. Kimsin sen? Ben bu usluptan rahatsız olduğum için bakmadım. Bir de, Keser'i çağırdım bakmadı, diyor. Keser senin babanı uşağı mı? İnsani ve ahlaki durumların neler olduğunu bu iki programda gördüm. Yönetmene bağırır, rejisöre bağırır, ona buna bağırır. Ses mes kalmamış. Rezalet bir okuyuş. Vokallere uyamıyor. Bu aksaklıklarda ne kanal yönetiminin ne Polat'ın bir dahili yok. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.